Yani bazen biz mi çok önemsiyoruz acaba diye düşünmüyor değilim. Ecogreen Enerji'nin son finansalları iyi gelmemiş olabilir. Üstüne SPK'dan iki yeni halka arz onayı gelmiş olabilir. Bu 5. tavanda milyonlarca lot olan bir Ecogreen'in 6. tavanda tavan bozmasını beklemek biraz sanki bugünü gördükten sonra da yani biraz böyle hayalcilik gibi oldu, değil mi? Nasıl kapattı ama 6. tavanı, yine tavanda milyonlarca lot, yine düşük bir el değiştirme oranı. Tamam, ufaktan bir satış oldu ama halen güçlü duruyor. Halen güzel duruyor. Yani BIST 100 endeksimiz bir tarafa, borsamız bir tarafa, Ecogreen bir tarafa. Gayet de güzel kapanış oldu. Önce bir endeksimize bakalım. Sonra Ecogreen'e bakalım. Kalan son rakamlara, kapanış rakamlarına bakalım. Endeksimiz ne yazık ki 11.000 direncini bir türlü aşamadı. Daha önce de söylediğimiz gibi yükselemeyen borsa ne yazık ki düşüyor. %1.24 düşüşle 10.789 kapanışını yaptı. Şu bölgeye kadar sanki bir gevşeme olacak gibi. Ama şuralardan da dönme durumu var. Bakın şurası 10.700'ler. Ama dediğimiz gibi bu 11.000 direnci bize bir türlü destek olamıyor. Üstüne atıp destek yapmamız lazım. Daha önce yapmışız. Şurası özellikle çok kötü bir düşüş. Şurada bir toparlanma gibi olmuş ama yine durmamış. Yine sarkmışız. Ama bu bölgeyi bir türlü geçemiyoruz. Ne diyelim? Bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Finansallar iyi gelmiyor. Bilançolar iyi gelmiyor. Bilançolar destek olmuyor yükselişlere. Bir taraftan faiz indirim sürecimiz de uzuyor. Eğri oturup doğru konuşalım arkadaşlar. Borsanın düşmanı faizdir. Faizin bir an önce aşağılara gelmesi lazım. Tabii ki enflasyonist durumlar var. Onların da düzelmesi lazım ama bir taraftan da eğer güzel şeylerin olmasını istiyorsak faizin aşağıya gelmesi lazım. Dediğimiz gibi Ecogreen Enerji'de bugün 6. tavanı yine kılçıksız, bu söz de artık dilimize pelesenk oldu. Kılçıksız geldi diyebiliriz. %10'u geçerse el değiştirme oranı o zaman kılçık geldi derim. Halen kılçıksız %7'lerde, onu da göstereceğim şimdi. Ama ne yazık ki Dof Robotik bu sefer eşlik edemedi kendisine. Ne yazık ki tavana gitti. Ecogreen 6. tavanı gayet güzel bir şekilde yapmış oldu arkadaşlar. Şöyle bir BIST tüm endeksimize bakalım mı? Ne dersiniz kapanış rakamlarına? BIST tüm endeksimizde bugün 203 milyarlık bir hacim var. 371 milyon para çıkışı var. Alıcı tarafta birinci iş yatırım 1.1 milyar, ikinci 972 milyonla tera yatırım var.
Üçüncü 715 milyonla Garanti var arkadaşlar. Satış tarafa bakalım. 1,5 milyarla Ak Yatırım satış tarafta. 984 milyonla Bank of America satış tarafta ikinci. 621 milyonla HSBC üçüncü olmuş durumda arkadaşlar. Gelelim son 15 halka arzımıza. Ecogreen'le beraber son 15 halka arzımızda Bulls Yatırım %8 yukarıda kapatmış. Güzel. Destek Finans %1.17 yukarıda. Gülermak %2 yukarıda ve az önce bahsettiğimiz gibi Ecogreen tavan bugün %76. Halka arz olduğu işlem başladığı günden bu yana %76 yukarıda. Şimdi şöyle baktığımızda Vişne Madencilik nötre yakın. Destek Finans hani %1.17 yukarıda. %1458 yukarıya gelmiş durumda Destek. Vişne %239'larda hala güzel. Bulls Yatırım %267'lerde. Güzel. Şimdi son gelen halka arzlar hakkında işte milyar milyarlar havalarda uçuşuyor. Hani bu halka arzlara kim katılacak? İşte çok fazla lotu var gibi söylemler var, yorumlar var. Katılıyorum, katılmıyor değilim. Ama arkadaşlar bir taraftan da düşünüyoruz, bakıyoruz değil mi? Halka arz furyası Dof Robotik'te, yine Bulls Yatırım'da bakın yine var. Bunun yanında Ecogreen'de de var. Bu gidişat düzelecek. Gelen halka arzlarda her ne kadar olumsuz yanlar çok olsa da bence talep sayısı 498 bin, 478 bin, şurası 498 değil. 478 bin olmuştu Ecogreen'de. Bence bundan sonra artarak devam edecek. Umuyoruz tabii. Beklentimiz o yönde. Yeni gelen halka arzlarımız Pacific Holding, Vakıf Factoring, bunlarda bence talep sayıları en kötü 500 bin olacaktır. İkisinde de. En kötü bence. Ki videomuzu paylaşacağız. İşte kaç kişi katılacak, kaç lot dağıtım olacak, bunu paylaşmıştık ama biz ne kadar başvuru yapacağız? Full bilgilerde daha detaylı konuşuruz sizlerle. Şimdi şu Ecogreen'in bir kapanışına bakalım mı? 6. tavanı yaptık bugün. 778 TL 97 lot alan bir kişinin şu an hesabında kar olarak görünüyor. Zaten 1008 TL'lik dağıtım olmuştu biliyorsunuz. Evet. 778 TL kar görünüyor ve yarın da önemli tabii ki. 7. tavana kılçıksız gidebilecek miyiz? 957 TL kar var bir hesapta. Bakın arkadaşlar bir hesapta. Bir arkadaş da yorumlarda yazmış. İşte 4-5 hesap, 4 hesapta sanırım, 4 hesapta halen bekliyorum diye. Güzel para değil mi? Güzel para kazandı. Ecogreen'in bir de kapanışlarına bakalım. 157 milyon lot tavanda alış emriyle kapatmış. 82 milyon TL hacim yapmış. Hiçbir şey değil arkadaşlar 82 milyon TL.
4 milyon 400 bin TL'lik bir el değiştirme oranı var. 4 milyon 400 bin lotluk bir el değiştirme oranı var. O da %4'e denk geliyor hemen hemen. Toplamda 6 günde, toplamda 6 işlem günde %7.14 el değiştirme oranına ulaşmış durumda. Şimdi önceki halka arzlarımızda biz hep %10'u takip ederdik. %10 el değiştirme oranına ulaştı mı biraz sıkıntılı olabilir diye düşünürdük ve söylemlerimizi o yönde yapardık. Ya şimdi Ecogreen'de halen bireysel de güçlü, kurumsal da güçlü. Umuyoruz tavan serisi bu şekilde devam edecek. Hani çarşamba günü diğer iki yeni halka arzın talep toplaması başlayacak. Acaba mı diyoruz? Çarşamba günü Ecogreen'de satış yapanlar cuma günü o diğer iki halka arza başvuru yapabilir. Ama bir taraftan da diyoruz ki yani tavan tavan giden bir şirketin kardan kaçmak ya da kardan çıkmak olur mu diye düşünüyorum. Ama yarın önemli. Bakın yarın salı, çarşambadan bir gün önce, hani çarşambayı beklemek istemeyenler yarın satış verebilirler arkadaşlar. Bilmiyorum anlatabildim mi? Yarın önemli, yarını takip edeceğiz. Ama bugünkü kapanış rakamları güzel. Sıkıntı yok. Umarız da böyle devam eder arkadaşlar. Ve son olarak tablomuza bakalım. Destek Finans yine ezici üstünlüğü var. 46 liradan 732 liraya ulaşmış. Şurada Ege Yapı 15 liradan 25 liraya gelmiş. Gülermak 125 liradan 187 lirada. Şurada Vişne Madencilik 37 liradan 127 liraya ulaşmış durumda. Ve yine Buz Yatırım 12 liradan 44 lirada. Güzel. Dof Robotik 45 liradan 104 liraya ulaşmış durumda ve son yeni halka arzımız, son halka arzımız diyelim. 10 lira 40 kuruştan geldi mi size 18 lira 40 kuruşa. Umarız bu güzel gidişat devam eder. Biz de buradan paylaşırız. En azından ya halka arzlar toparlanma aşamasında, en azından yeni gelen halka arzlara talepler yüksek olacak. En azından bundan sonra gelecek halka arzlarda biraz olsun artık eskiden olduğu gibi tavan serimiz, tavan furyamız devam edecek. Biz de buradan paylaşacağız. Ve dediğimiz gibi yeni gelen halka arzlar çarşamba günü talep toplaması başlıyor. Eco Green'de yarın kritik. Çarşambayı beklemek istemeyenler yarın satış verebilirler. Ama çarşamba en kritik olanı diyebiliriz. Orada da hani cuma günü başvuru yapmak isteyenler, diğer iki halka arza başvuru yapmak isteyenler çarşamba günü satış verebilirler. Takip edeceğiz. Buradan paylaşırız. Umarız tavan serisi sürdükçe talepler de aynı şekilde devam eder. Ve umarız SPK'dan artık bundan sonra, tamam olumsuz yorumlar çok ama artık bundan sonra şöyle küçük tahtası olan, yatırımları harcayacak olan, borç ödemesi olmayacak olan güzel şirketlerin halka arzı onaylanır. Biz de buradan paylaşırız arkadaşlar. Görüşürüz tekrar.